Selam. Ya video çekeceğim ama asla uygun bir ortam bulamıyorum. Çantam. Şöyle bir not defteri var. Nerede benim? Çantama en koymam gereken şeyleri koymamışım. Ön gözümde şurada bir sürü makyaj malzemesi var. Bir sürü. Bir tane not defteri. Kulaklık. Kameram tabii ki de en önemlisi. Ve bir adet vücut spreyi.
Almam gereken şeyi almayı unuttum. Takı kutumu. Evet. Unuttum yani. Video için her şeyi aşağı indirdim ve hiçbir şey çekemedim. Bir de tam karşıma birileri oturdu. Ve hani tam karşımda oldukları için asla hiçbir şey çekemedim. Normalde utanmam bu arada böyle şeylerden ama biraz tuhaf bakıyorlardı. Ben de utandım yani. Ve utanmamak için seni çağırdım yanıma.
Değil mi? Değil mi?
Evet. Şimdi biraz bugün neler yaptığımdan bahsedeceğim. Çünkü biraz şey oldu. Video çok bölük bölük oldu. Biz sabah çok erkenden uyandık. 6'da uyandım. Denize gittim. Dün de bu arada böyle yapmıştım. Çok erkenden uyandım. Denize gittim. Yarım saat, bir saat falan yüzdük. Sonra çıktık. Ben direkt havluya sarıldığım gibi uyudum. Ben direkt uyudum. Ve kaç saat? 2 saat falan uyudum değil mi Ayşe?
Evet.
Uyudum. Ve hiçbir şey çekemedim. Onun için direkt odaya çıktım yani. O kadar böyle şeydim ki hani hiçbir şey çekmeye halim yoktu.
Hı. Odada da uyuduk.
Yani odada da uyuduk. Gerçekten o kadar hani günün ortasında uyuyunca insan böyle çok şey oluyor. Aşırı yorgun oluyorsun. Böyle bir değişik oluyorsun yani. Dostlar şimdi gidiyoruz.
Konuş hadi. Hamburger yedik.
Annemlerin yanına gidiyoruz. Kardeşi gibisi yok. Halhalım nasıl?
Mi gitsem annem?
Arkadaşlar Eymen'le aramızdaki ten farkına bakar mısın ten rengine? Gel buraya. Yuh. Aslında ben de çok şey yaptım, bronzlaştım. Ha, basketbol oynayacaktım. Aşırı derece sıcak hava.
Sonra kızla tanıştık işte. Tam tanışma değil de yani.
Hı.
Öyle bir konuştuk. Ondan sonra işte hani akşam parti oldu ya, böyle adamın akrabası bir şeyler yaptı.
Hı.
O gün de oradaydı, böyle birbirimize böyle bakıyorduk.
En güzel kızıyla en yakışıklı erkeği birbirini bulmuş.
Ya <laughs>
Ama öyle. Bir kızla tanışmışlar da kız tanıştıkları gün gitmiş.
ben sana
<laughs>
Bak oraya gidelim böyle yapıyor. Şu anda bir tane daha.
10, 10, 10.
10 puan. Tamam sen de.
Bu arada bence biz çok güzel oynuyoruz.
We.
Atıyorum, hazır mısınız? Tek elle atacağım. Of.
Bir daha atıyorum.
Yes. Bir daha.
Nasıl yaklaşın? Ben onu bekliyordum havuzun içinde. O çıkınca ben çıkıyordum. O da şey bana yetişmek için en uçtan çıkıyordu.
Evet. Gece ne makyaj kalıyor, ne saç kalıyor. Bakın dümdüz yaptığım saçlarım kıvırcık oldu yine sıcaktan. Makyajım da bozuldu falan filan. Yana atayım en iyisi. Bugün çok güzel bir gece makyajı yapmıştım. Saçlarımı da düzleştirmiştim ama bu nemli havadan dolayı ne saçım kaldı ne makyajım kaldı. Bir de dans falan ettik. Onun için hani ekstra böyle bir saçma bir şey oldu. Kombinim de böyle bu arada. Bu kombinimi göstermedim. Günde 3 tane kombin değiştiriyorum. Oy, böcek var. Şöyle bir kombin. Üstünde straplez var. Altında da böyle bir etek var. Birazdan boydan çekerim. Bugün ay böyle bir sürü kişiyle tanıştık. Çok tatlılardı. Şimdi burada böyle çok fazla insanlar var. Böyle farklı <clears throat> ülkelerden insanlar var. Böyle hani illa ki tanışıyorsunuz. Bir sürü etkinlikler falan düzenleniyor oralarda ya da böyle işte dans ederken falan illa ki tanışıyorsunuz ve hepsi çok cana yakın, çok samimiler. Evet, bugünkü kombinim. Ne olur bu şarkıyı dinleyin. Buranın akşam diskosunun playlistini ben hazırladım. Çok güzel.
%60 topla oynadık şu ana kadar. Rakipte Barış Alper bir müdahale daha denedi orada. Yan pozisyon oyuncu yerde. Oyun devam ediyor.